CHP Genel Başkanı Özgür Özel e, Türk evinin önünde New York'ta yaptığı açıklamada e, Türkiye'nin New York Belediye Başkanı'na rüşvet verdiği iddiaları ile ilgili e, Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'ne rüşvet verecek bir ülke değildir açıklaması yaptı ve bu açıklama çok tepki çekti. Hem siz bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Ayrıca CHP'nin 31 Mart e, yerel seçimlerinden sonra normalleşme, yumuşama adı altında izlediği siyaseti Özgür Özel'in CHP Genel Başkanlığı performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sorunun ikinci bölümünden başlayayım. Yani Özgür Özel'in CHP Genel Başkanı olarak performansını değerlendirmek Cumhuriyet Halk Partililere düşer. Dolayısıyla ben sadece Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanının siyasi söylemini değerlendirebilirim. Performansına not veremem. Kendileri seçtiler. Onlar düşünsünler. Bu Türk evi meselesinde bakın bir yanlışa müdahale etmezseniz ya da bir yanlış yerleşirse hep devam eder. Evet. Ezber neydi? Türkiye'den dışarı adımımızı attığımız andan itibaren artık iktidar muhalefet yoktur. Biz hepimiz biriz. Değil mi? Öz, Özgür Özal bunu kaç kez söyledi? Ezber yaptı. Bu çok aferin aldığı için de iktidar medyasından devam etti. Devam etti. CHP'de de buna sen ne yapıyorsun diyemediler. Ya da demiyorlar. Zaten benzer düşünüyorlar. Bilemem. Onların sorunu. Şimdi bu bir saçmalıktır. Defalarca söyledik. İç politika ile dış politika bir bütündür. Dolayısıyla çıkıp da bizim ülkemiz Amerika Birleşik Devletleri'nde rüşvet vermez. Ne demek bu? Biz içeriği kirletiriz dışarıyı kirletmeyiz mi diyorsun. Çünkü içer içeride herhalde özgür özel Türkiye'de rüşvet yoktur dese ya herkes güler. İnanılacak kimse. Şimdi demek ki şunu düşünüyor Özgür Özel. Türkiye'deki insanlar Türkiye sınırından çıktıkları andan itibaren bambaşka insanlara dönüşüyorlar. Yani Türk dış politikasını böyle bir şey zannediyor Özgür Özel. Herhalde. Yoksa başka türlü bu kadar saçma bir söz söylenemez. Saçma diyebilirim en fazla. Dediğim gibi Özgür Özel'in performansını değerlendiren ama normalleşme meselesini değerlendiririm. Bu hikaye ilk ortaya çıktığında şimdi Cumhuriyet Halk Partililere şuradan sesleniyorum. Bir daha biz bazı şeyleri söylediğimiz zaman hakaret ederken, küfrederken ya da yüksek perdeden suçlarken bir düşünsünler. Çünkü çok kısa bir süre sonra bizim dediklerimizin daha fazlasını söylüyorlar. Şimdi bu normalleşme meselesi ilk çıktığında daha doğrusu seçimden hemen sonra belki de telaffuz edilmeden biz iktidarla muhalefet arasında özellikle erken seçimin olmaması konusunda ve meme şimşek politikalarının uygulanması konusunda büyük sermayenin moderatörlüğünde bir anlaşma olduğunu söyledik. O zaman daha bir soluk alsınlar. Hemen ne saldırıyorsunuz? Size de hiçbir şey beğendirilmiyor. Seçim kazanıldı yıllar sonra. Siz ise hangi telden çalıyorsunuz falan diye. Bir sürü şey işte. Şimdi ise bu normalleşme nereden çıktı diyorlar. Normalleşme nereden çıktı belli. Normalleşme bir de bazı ithamlar var işte özele şantaj yapılıyor falan da filan da. Normalleşme bu seçim döneminin hatta öncesinde başladı. Ve dediğim gibi tamamen büyük sermayenin isteği doğrultusunda başladı. Büyük sermaye erken seçim istemiyordu. Meme Şimşek'in programı uygulanması lazım. Meme Şimşek'in programının seçim sürecinde uygulanmasında zorluklar vardı ve Mehmet Şimşek'in programına fazla eleştiri getirilmesinden. Bunları biliyoruz. Şimdi normalleşmenin zemininde bu var. Ha o zeminden sonra işte kimi Cumhuriyet Halk Partileri saçma gelen işte bu Türkiye açıklamasında olduğu gibi şeyler ise işin doğal uzantısıdır. Bir kez başlarsanız o zeminde nerede bana göre Türkiye meselesindeki sözlerinden daha büyük bir skandal. Türkiye'de halkın çok büyük bir bölümünü inim inim inleten şu ekonomi politikaları savunmalarıdır. Daha büyük skandal budur. Cumhuriyet Halk Partililerin bir performans değerlendirmesi olacaksa oradan değerlendirmeleri daha önemlidir. Ha bu dışarıda yaptığı gafı bana göre de gaftır. Önemsizleştiriyor mu? Hayır ama dediğim gibi iş şeyde başladı. İşte dış politikaya gelince biz hepimiz Biriz. Niye? Biraz AKP'nin hepimiz aynı gemideyiz şeyine benziyor. Ya benziyor. Bir de niye Suriye politikasında AKP ile aynı olmak zorunda bu ülkenin yurttaşları? Yani içeride neyse dışarıda da odur bir e, siyasi iktidar. Ve bunu hep istismar ederler. Türk dış politikası baştan aşağı değişmelidir ve değişecektir. Radikal bir şekilde. Doğrusu budur. Bu aslında bir taraftan da CHP'nin sanki AKP'leşmesi AKP diyebiliriz galiba öyle değil mi? Yani... İktidara hazırlanıyor. İktidara hazırlandığı için de Cumhuriyet Halk Partisi AKP'ye benzemek zorunda. Gayet açık. Bunun da sınıfsal nedenleri var. Bu günkü sınıf egemenliğine Cumhuriyet Halk Partisi'nin hizmet etmeye aday olması için benzemesi lazım AKP'ye. Benzedi de zaten uzun süredir benzemişti. Ha burada Özgür Özel'in kişisel yeteneği ya da yeteneksizliği kimilerine göre o ayrı onu Cumhuriyet Halk Partililer değerlendirir. Yepyeni bir iğme kazandırdı diyorlardı. Şimdi ne diyorlar bilmiyorum.